Dostlar merhabalar. Güzel bir Eskişehir gününden selamlar herkese. Hep matkap incele, matkap tamir et nereye kadar değil mi? Biraz da yaptığım işlerle ilgili video paylaşayım istedim. Umarım beğenirsiniz. Özellikle bazı arkadaşlar yorumlarda yazıyordu. Usta yaptığın işlerden de videolar paylaş, keyifli olur seyrederiz diye. Şimdi gördüğünüz gibi bir çatıdayız. Bir çanak anten kurulumu yapacağız. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Umarım işinize yarar, faydalı ve keyifli bir video olur. Burada müşterimizin eski çanak anteni var. Bu çanak anten çok eski bir anten, parabol anten, yani ilk çıkan antenlerden. Gördüğünüz gibi yanındaki offset çanak düz bakıyor ama bu parabol anten olduğu için havaya bakıyor. Tabii kışın hava şartlarına bağlı olarak bu anten daha çok kar tutuyor. Bundan dolayı da çok fazla görüntü kaybı yaşanıyor ki zaten ucundaki LNB'nin de bazı çıkışları arızalı. Yani LNB değişecek ve çanağı da değiştirelim, komple adam akıllı bir iş yapalım istedik. Eski çanağı sökerek devam edelim. Dostlar kanalı takip edenler biliyordur. Ben elektrikçiyim ama zayıf akım üzerine daha çok çalışıyorum. Yani uydu, kamera, görüntülü zil, konuşmalı zil sistemleri, internet ve telefon arızaları üzerine çalışıyorum. İşte burada da gördüğünüz gibi bir çanak anten montajı yapacağız. Yani kablolar falan da gitmiş zaten. Şöyle görebiliyorsanız arkadaşlar artık güneşten gevremiş, perişan durumda. Kabloları falan da değiştireceğim ben. Bu anten gördüğünüz gibi parabol anten, yani ilk çıkan antenlerden. Belki birçok genç arkadaşımızın yaşı bu antenden daha küçüktür. Neyse bu antenimizi şimdilik şöyle bir bırakalım, aşağıya yuvarlanmasın. Şöyle size Eskişehir'in de çatılarından ufak bir görüntü paylaşayım. Bu matkabı da herhalde kanaldan hatırlarsınız. DCD 996. Hani her gün montaj işlerinde kullanıyorum derken şaka yapmıyordum. Şöyle eski ayağımızı da söktük. Eski söktüğümüz antenin kiremidi kırıktı. O kiremidi de değiştirelim. Buradan aşağıya su akmasın. Anten montajına tabi tahmin edebileceğiniz gibi önce ayağı kurarak başlıyoruz. Şöyle bir yerlerini işaretleyeyim. Bu kiremidi delerken de darbeli delmiyorum arkadaşlar. Çünkü darbeli vurduğumuz zaman kiremidi çatlatıyor.
Buradaki deldiğimiz küçük deliklerden su sızmaması için de dibini silikonla yalıtacağız. Yani anten bu bacalara da kurulabilir ama arkadaşlar bacalara ben çok güvenmiyorum. Şimdi anteni montajladığınızda bu bacaya rüzgarla daha fazla bir güç uyguluyor buradaki dübellere. Dolayısıyla bir zaman sonra kuvvetli rüzgarlarda atma olabiliyor. Görüyorsunuz zaten bacanın üzerindeki sıva da çok kalın ve sağlam bir şey değil. O yüzden bu şekilde kiremidin üzerinden delip direkt alttaki tahtaya ulaşıyoruz uzun vidalarla. Bu şekilde çok sağlam oluyor. Dibini de dediğim gibi bu şekilde silikonla yalıtıyoruz. Vida olarak da bu şekilde 6x120 vida kullanıyorum. Mesela bir önceki söktüğüm ayaktan çıkan vidaları görüyorsunuz. Yani böyle küçük vidalarla bu işler sağlam olmaz. Kanal çok güzel ilerliyor arkadaşlar. İlginize, desteğinize çok çok teşekkür ederim. Bazı arkadaşlar özellikle yorumlarda dediğim gibi yazıyordu. Gittiğin arızalardan da video paylaş, izleriz biz vesaire diye. Yani denk gelmişken böyle bir paylaşım yapmak istedim. Bakalım beğenecek misiniz? Şimdi burada vidalama yaparken tork çok önemli. Eğer haddinden fazla sıkarsak da bu sefer tabii kiremidi çatlatacak. Hani ezdiğinden dolayı kiremidi. O yüzden dengeli bir şekilde sıkmamız lazım. Bu çanak antenin nasıl toplandığı ile ilgili de kanalımda daha önceden paylaştığım bir video var. Nasıl toplandığını merak eden arkadaşlar o videoya bakabilirler. Orada oldukça detaylı bilgi vermiştim. Şimdi el alışkanlığı olduğu için tabii hani nerede bırakmam gerektiğini az çok tahmin edebiliyorum ama siz böyle bir iş yapacaksanız mümkün olduğu kadar tatlı tatlı dikkat ede ede boşluğunu ala ala sıkın ki hani kiremidi kırmayın. Yani kiremidi kırarsanız sonra bir daha kiremit değiştirmek zorunda kalacağız. Şimdi şu ayağın cıvatalarını da bir sıkalım.
Arkadaşlar şimdi ben bu kurduğum ayağa son derece güveniyorum ki zaten bakın bütün gücümle sallıyorum. Yani herhangi bir oynama, sallanma yok. Yani bu çanak antenin ayarının bozulmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi bu ayağın sağlam olmaması arkadaşlar. Bu vidalarda boşluk olur. Ayak tabandan oynar. Yani çanak anteni istediğiniz kadar ayarlayın. Bir süre sonra ayarı bozulur. Ya da örnek göstereyim bakın. Burada bir tane anten var. Şimdi bu anten rüzgar yediğinde ne olacak? Sinyal gidip gelecek. Aşağıda atıyorum beyaz TV'yi açtığınızda cak cuk yapmaya başlayacak, kırılacak. Yani ayağın oynamaması lazım. Sağlam olması gerekiyor. Evet, şimdi matkapla işimiz bitti. Hemen şöyle takımları da toplayalım. Ben biraz takımlar konusunda hassasım arkadaşlar. Yani mümkün olduğu kadar işim bitince hemen takımları toplayıp kaldırırım. Hani ortalıkta dağınık durmasını pek sevmem. Çıraklıktan beri bu şekilde alıştım. Kullandığımız anten Next'in orijinal anteni. 70 santim diye geçiyor ama aslında 65 santimdir. Yani şöyle uçtan uca ölçtüğünüzde çevresi 65 santim gelir. Ama piyasada 70 santim diye satılıyor. 70'lik anten diye satılıyor daha doğrusu. Bireysel kullanımlar için yeterlidir. Düzgün ayarladıktan sonra çalışmayacak herhangi bir kanal olmaz. Şöyle bir vidaların boşluklarını alayım. Şurada da beton döküyorlar ama onun gürültüsü size geliyor mu acaba ya? İnşallah çok rahatsız edici bir ses yoktur. Böyle GoPro ile de çatıda ilk defa çekim yapıyorum. Hani çok da dikkat etmedim. İnşallah sesimizi net iyi bir şekilde alıyordur. Önceden çok inşaat döşeme işi yapıyordum ben. 2019'dan sonra bıraktım. Yani inşaat döşeme işi yapmıyorum artık. Daha çok arıza üzerine. Elektrik arızası, uydu arızası, kamera sistemleri, hırsız ve yangın alarm sistemleri, görüntülü ve konuşmalı zil sistemleri gibi işlere daha çok yöneldim. Yani inşaat döşeme işi yapmıyorum. Yani inşaat döşeme işi için düzgün ekip gerekiyor, düzgün adam gerekiyor ki günümüzde doğru düzgün çalışacak çırak bile bulamıyoruz. Şimdi frekans ayarlamak için bilmiyorum oradan görebiliyor musunuz ama öncelik olarak 12.015 HH yani horizontal yüksek 27.500 frekansını seçiyorum. Bu frekansta Star TV var. Şimdi önce bu frekanstan bir uyduyu bulacağız. Şimdi uyduyu bulduk. Bu yakaladığımız frekansın seviyesi kullanılan cihaza göre değişir. Yani tüner kalitesine göre değişir. Yani örnek veriyorum, benim cihazımda şu anda kaliteyi 85 gösteriyor ama arabadan görüntülü bir Satfinder, yani ekranlı bir Satfinder getirsem onda atıyorum 75 olacak. Daha farklı değerler gösterecek. O yüzden bu sizi yanıltmasın. Yani siz televizyondan, kumandanızdan info tuşuna bastığınızda, o kanalın kalitesine baktığınızda ya benimki düşük işte çanak iyi ayarlanmamış vesaire diye düşünmeyin.
Şöyle bakın, LNB'nin pozisyonu bile etkiliyor. Aslında ayağı ne kadar düz kurduysanız çanak o kadar düz durur. Yani düz durur derken bakın şu anda karşıdan göstereyim. Çanakta şöyle bir çap var. Bu çap ben ayağı çok az yamuk kurduğum için o yüzden dolayı oluyor. Yani ayak ne kadar 90 derece olursa bu çanaktaki çap da o kadar az olur. Bu çanağın çapına göre de LNB'nin konumu değişiyor. Bakın şöyle yaptığımda sinyal zayıfladı. Zaten sesten duyuyorsunuz. Buradan ufak ufak en ideal noktaya geliyoruz. Şimdi önce 12.015'ten dediğim gibi sinyali yakaladık. Şimdi daha düşük olan bir frekansa geçiyorum. 11.096 horizontal 30.000. Burada mesela sinyal yok. Bakın. Şimdi burayı da en kuvvetli şekilde ayarlamamız lazım. Burayı da 73-74'lere çıkarttık. Bu benim cihazım için 73-74 oldukça iyi bir değer. Artık tamamen boşluğunu alarak sıkmaya başladım. Bu vidaları da sıkarken bakın arkadaşlar bir tur, bir tur, bir tur, bir tur bu şekilde. Yani hiçbir zaman bir tanesini sonuna kadar sıkmıyoruz. Ne kadar sıkarsanız tek bir tane vidayı çanağın ayarı o kadar düşer. Ve şu boruyu da çok da fazla ezmememiz lazım. Yani tatlı bir yere geldiğinde bırakmamız gerekiyor. Şimdi düşük frekansımız 74 olarak geldi. Bakın biraz önce 85'lerde olan haşhaş frekansı da 93'lere çıktı. Bu benim cihazım için yeterli bir seviye. O yüzden kapatıyorum. Yani çanak ayarlama işimiz tamam. Buralardan da kesinlikle su vesaire almayacak. Daha bununla ilgili bir şikayet duymadım. Yıllardır çalışma tarzım bu şekilde. Evet, çanağımızı ayarladık, bu kadar. Şimdi kablolarını değiştireceğiz. Ben şurada kılavuz olarak bağlamıştım. Evet, şuraya yeni kablolar getirmiştim ben. Bunları da bağlantısını yapacağız ve müşterimize düzgün, sağlıklı bir sinyal vereceğiz. Bu alanda merak ettiğiniz arızalar varsa videonun altına yorum olarak yazarsanız elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Şimdi ben buraya iki tane daha kablo çekeceğim. Sonra işim bitiyor. Burada kabloları taktıktan sonra da şu LNB'nin kapağı var. Bu LNB'nin kapağını indiriyoruz. Bir de bu kablolar kesinlikle bu şekilde boşta olmaz arkadaşlar. Bunları bakın önce şu LNB Demirine L kol diyoruz biz buna. Önce buna sabitliyoruz. Bunu cırtla yaparsak çok daha iyi olur ama şu anda çantam aşağıda olduğu için ben örnek olarak size şöyle göstereyim. Bakın buraya bağladıktan sonra da bir de ayağın kendisine. Yani bu kablolar rüzgarda sallandıkça bu L kolu sallar, çanağın ayarını bozar. Bu şekilde kabloları da bağladık. Artık bu kablolar burada sallansa da çanağa herhangi bir zararı olmayacak. Buradan da aşağıya çatı içerisine gidiyor. Oradan da daireye iniyor. Çanak anten kurulumu bu şekildeydi. Burada gördüğünüz çanak anten uzun yıllar müşterimize hizmet edecek, sorunsuz, problemsiz çalışacak. Herhangi bir ayar bozulması vesaire de olmayacak. Tabii çok ciddi hava şartlarına maruz kalmadığı sürece. Anten montajı işlemi bu şekildeydi. Umarım sizler için keyifli olmuştur. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Şöyle size Eskişehir Sümer'den de bir görüntü daha vereyim kapatırken.